Arkadaşlar ben karşınızda Setli. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends Bang Bang oynayacağız. Akış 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 akış. Her neyse. Ben maça geçerken sizler de kanalıma abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim diyorum. Bu arada TikTok hesabımı da burada paylaşacağım. TikTok'tan da beni takip ederseniz çok memnun olurum diyorum.
Yıldızlar seni zafere götürsün.
Ben maça geçiyorum. Let's go. Tekrardan merhaba arkadaşlar. M onu seçtim. Ee, Zilong seçecektim ama benden önce davrandılar Zilong'u.
Minyonlar doldu.
Benim güçlendirmemi alayım önce bir şuradan.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Çünkü ormancıların asıl önceliği kendi güçlendirmelerini, şu turuncu ve mor güçlendirmeleri alabildiğince almak.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi.
Bunu yani bu güçlendirmelerin avantajı çok iyi. Ben şimdi şu yukarıdaki
İnfaz edildi.
hop bir dakika, tamam. Şu çalıların arasına bakmak istiyorum.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Düşman katledildi.
Kuleyi bir tık temizleyeyim milyondan.
Duygular bir
Takım arkadaşın
Tamam, geldim.
insanın en zayıf noktasıdır.
katledildi.
Ben bir de üstüne mor güçlendirmemi alayım diyeceğim de main'de sıkıntı var.
Takım arkadaşın katledildi.
Can bastı ya, yetişemedi süresi. O mecbur kaçtı da ben kaçamıyorum çünkü şu milyonlar kuleye hasar verecek o gelene kadar.
Düşman katledildi.
O yüzden şu an bir base atacağım. Anam main'i.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçsın artık.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşlarım neden katledildi bilmiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama onlardan dolayı ben ultimi çok geç açmak zorunda kaldım.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ben anlamıyorum. Kardeş hasar aldıysa kaç.
Düşman katledildi.
Ben yeraltı dünyasının rehberiyim.
Sal beni. Ultisini attı ya.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Kaçamayacağım. Şu an elime gidiyorum hadi.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Düşman katledildi.
Ben burayı daha ne kadar bu şekilde koruyacağım bilmiyorum da şu main'in asıl sahipleri büyücüler.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Düşman katledildi.
Ya ben de büyücüyüm tamam da ama ben ormancıyım aynı zamanda. Bizimkiler niye böyleler?
Düşman seri katile bağladı.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir tehlike olarak görüyor.
Ya benim ultimi kullanmam engel oluyor ya. Şimdi bak benim demek
Ledildin.
Sonunda bu da gerçekleşti.
istediğim şu, ben main karakteri değilim. Bunu seçmedim. Şu benim alacağım karakter.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Hatta şöyle göstereyim, benim alacağım karakter de değil. Şu Mia. Mia main karakteri. Benim bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, ama maalesef yerinde yok.
Düşman kana doymuyor.
Üst koridor oynuyorsunuz.
Takım arkadaşın katledildi.
Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Kuleniz yıkıldı.
Al işte hiçbir şey yapamıyorum ben. Mecburen hiçbir şey yapamıyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Öyle, ölümü göze aldım yani.
Düşman kendini aştı. Bir düşmanı katlettin.
Vallahi ölmeye göze aldım ya. Sırf savunabileceğim savunayım diye. Onlar bizimkileri çok vurdu. Kardeş benim de buna vurmam lazım bayağı bir. Çık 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 geri çık.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Aa, Beyza atamıyorum. Yok hadi.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Düşman ezip geçiyor.
Ama öldüm. Allah bir canla kaçtım.
Takımın bir Kule yıktı. Takım arkadaş
En şanlı av şimdi.
kuleniz saldırı altında.
Ya
Bir düşmanı katlettin.
benim milyonlarla gidip kuleyle alt etmem lazım artık.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Da milyonlar geldi ya. Of of, benim diğer milyonlar.
Düşman katledildi.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Düşman katledildi.
Artık şunu yıkmam lazım.
Bir kuleyi yıktın.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Allah ultiyi attı.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Vurup vurup kaçıyorum, yapacak bir şeyim yok.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
İyi kaçtım, kabul edin. Ya ne yaptın sen bana?
Takım arkadaşın katledildi.
Sadece
Katledildin.
belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Benim milyonları bir şekilde yitmem gerekiyor artık.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da parlak bir gelecek görüyorum.
Ama yitemiyorum.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Allah'ım tek milyonla ben nereye gidiyorum ya? Şöyle yapacağım artık, aralarına gireceğim hepsine. Vurabildiğim kadar hasar vuracağım.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Mor güçlendirmeyi diye daha alamadık ya.
Buraya kadar. İki de iki.
Ya sen...
Kuleniz saldırı altında.
Hmm. Bacım. Bir tık hasar almış gibi göründüm seni.
Üst kuleniz saldırı altında.
Gelmeyin lan.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu ultim çok iyiydi.
Düşman katledildi.
Çünkü ani hasar.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Lan!
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bir kuleyi yıktın.
Oh.
Katledildin.
Sonunda. Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Vallahi yürü gidi şuraya. Hadi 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 hadi.
İki de iki.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Duygular haram oldu gençliğim, bak yalan oldu.
Takımın bir kule yıktı.
Kuleyi salıp da ejderha mı oynasak?
Kuleniz yıkıldı.
Dön gel sultanım gönlü. Gönlü. Ultimin gelmesini bekliyorum.
Bunu kendisine göstermiyorum ama ruhumda parlak bir gelecek görüyorum.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Yapacak bir şeyim yoktu. Sen ne arıyorsun burada?
Her şeyin ötesinde
Düşman katledildi.
Sen ne arıyorsun?
Kana susamış.
Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Sen ne arıyorsun bebeğim?
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Düt düt düt.
Durdurulamıyor.
Düt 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 düt.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Orta koridordaki milyonları ittireyim. Selamun aleyküm. Yanlış yerden çıktım.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Kusura bakmazsınız herhalde. Vallahi tüm tuşlara bastım.
Saygınlık değil.
Düşman katledildi.
Tamam. Asist aldık, güzel.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşum.
Düşman katledildi.
Tamam.
Seri katil.
Çok iyisin.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Bitiriyorum. Çok güzel.
Bir tık takımına şüphe etmiştim. Niye sürekli ölüyorlar diye. Ama iyiydi. Bugün usta olur muyum? Destansı dönüş. Yahoo. Merhaba, dayanamadım. İkinci maça da girdim. Gördüğünüz gibi iki Türk, üç Çinli oynuyoruz. Takımda üç tane Çinli var. Hashimato. Çok güçlü karakterler aldılar. Yemin ediyorum çok güçlü karakterler alındı. İnşallah oynamayı da beceririz. Yani ben Zilong'u yeni açtım bu arada. O da
Hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
biz niye üç kişi buradan gidiyoruz? Ha yok, tamam.
Minyonlar doldu.
Bunu da açak. Döt dört dört. Döt dört dört. Ee,
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
beni de kardeş.
Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Çık çık gir gir. Gir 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 gir. O nereye gitti? Vaa, unuttum. Beni bir sal be.
İlk kan.
Silahlan ve yanımda kal. Neyse biraz altın toplayak ya. Daha iyi gelir.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Ah, yanlış, yanlış oldu. Yanlış oldu. Vallahi yanlış, billahi yanlış oldu. Kaplumbağa tarafına baktıydım.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Alıyor muyuz, almayacağız mı diye.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Sıçra ulti.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ve lan.
Bir düşmanı katlettin.
Aa, kaçırdı. Kaçıramadım. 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 Ay sesim benim kulağıma çok kötü geliyor. İnşallah size işkence değildir ha.
Mutluluk içimizde.
Tamam. Ben kaplumbağaya bir yardım edeyim.
La başka biri var burada.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Gel buraya.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Gel gel gel, al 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 al, az kaldı can, hadi. Hadi bas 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 bas.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tüh be, kontrolle verecektim. Hoppala.
Güçlü ve dürüst kahramanlar asla sözünden dönmez.
İnfaz edildi.
Hadi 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 kaçma. Lan bu ne?
Geri çekil ya da öl.
Ölmüyor.
Karar senin.
Vur şunu artık. Bak ben nereye sekmiş olabilirim ya? Ölmedi. Ne bastı lan o?
<laughs> Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Düşman seri katile bağladı.
Ama içten içe öfkeliyim.
Ben niye cana bastım?
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bak zırt pırt base atma işte ya. Üf.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
İki tane can alıyorsunuz hemen base atıyorsunuz. Ben anlamıyorum ki, şunu bir tık arttırmam lazım.
Bir kuleyi yıktın.
Her... Oyunun amacı şu. Mesela bak ben buradaki adamı öldürdüm. Buraya biri geldi diyelim. Öldürdüm diyelim. Bak geldi Faysal.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Beni hiçbir şey korkutamaz.
Bir düşmanı katlettin.
Ama buradaki diğer rakip minyonları da temizleyip o şekilde base atıyorum.
Ölüm bile.
Seri katil.
Yeri geliyor base atmıyorum. Böyle can basıyorum.
Buraya kadar. İkide iki.
Sadece mızrağım ve ben.
Ultimi güçlendireyim. Bir sonraki minyon dalgasında yapacağım yapacağımı.
Sadece cesur kahramanlar asla sözünden dönmez.
Seri katil. Bir kule yıktı.
Çok iyi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Kaçtı. Bak peşinden gitmiyorum. Ne yapıyorum? Ama sen kendin geldin ha bacım. Bak seni sallıyorum gidecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Gördünüz mü? Direkt minyonun peşinden gittim. Saldım rakibi. Oyun bu olmak zorunda. Yoksa milyonları bırakırsan milyon var ya. İçinden geçer oyunun. İçinden içinden. Lan kuleye vuracağım yere.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Çok iyisin. Takım arkadaşımın arkasına saklandım. Yemin ediyorum saklandım. Beyza atacağız şimdi. Güzel gidiyoruz.
Silahlan ve
Oraya bir el atalım.
güçlü ve kahramanlar asla sözünden dönmez.
La bu can bastı.
Kana susamış.
Tamam. La geldi sana. Sürem geldi sana. Sürem. Lan. La bu ne?
Kuleniz yıkıldı.
Ya kaçamadım. Ya sürem geldi sandım ya. Kontrolüm geldi sandım. Kontrol attıracağım. Şimdi can basmama gerek yok. Bez atacağım. O can artık seviyeler yükseldi çünkü.
Sadece mızrağım ve ben.
Şu kuleye gideyim mi?
Takımın bir kule yıktı.
Gideyim. Bunu da alak.
Bir kuleyi yıktın.
Beyz atmama da gerek kalmadı aslında.
Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Üst koridoru boş bıraktım. Yardım ve yataklık yapacağım diye. Görüşürük. Bana bak fırsatçı. Canı fulle. Tıt. Gel buraya. Hayırdır birader.
Takımın bir kule yıktı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Durdurulamıyor.
Çok iyiyiz. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok basit.
Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir.
Git oyna. Kaç. Kaç. Arada bir kaçmasını da bileceğiz yani.
Bir şehir gibi huzurlu görünüyor. Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Ben buradan bunun arkasına saklandım. Al al al. Al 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 al.
Düşman lordu katletti.
Hadi be. Hayır pardon.
Şimdi ne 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 ne. Tamam sen burada kal takıl.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan siz kimden kaçıyorsunuz? Oğlum ne kaçıyorsunuz ya?
Geri kahramanlar asla sözünden dönmez.
Buraya kadar. Ezip geçti. İkide iki.
Allah kaç. Şimdi de ben kaçıyorum. Üç kişi geldiler. Dayı o çocuğu hayırdır yani.
Kuleniz yıkıldı.
Niye?
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Geçin bakalım bu tarafa. Şimdi can bas.
Kuleniz saldırı altında.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Biz Lord'u niye bırakmışız ya?
Kuleniz yıkıldı.
Ya Lord tek başına geliyor. Allah'ım bir de e-sporcu oyunu dedik. Yemin ederim bir tek ben oynuyorum bu e-sporcu oyununu ha.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bir base'e gidip can doldurayım.
Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Üst kulem nasıl saldırı altında?
İkide iki. Üçte üç.
Ya çık ya artık.
Düşman katledildi.
Sıçramayı fullledim.
Rakip katledildi.
Bir sonraki Lord'u kesin bizim almamız lazım.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Çok iyi. Alt koridora gidiyorum. Bu aralar minyon temizleyeceğim. Minyonları serbest bıraktığınız an. Tamam. Onu aldılar herhalde.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam arkadaşım katledilmedi, şaşırdım.
Düşman katledildi. İkide iki.
Çok iyisiniz.
Üçte üç.
Çok iyisiniz.
Manyak!
Çok iyisin manyak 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 manyak. Yapacağımız yer şu.
Toplan! Saldır!
Gelin orada alaklar. Ben tek başıma bunu kesemem, mümkünatı yok. Gel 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 gel. Ya doğmalarını beklemeyin işte. Gelin şu lordu alak ya. Gel kız. Hadi.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Kaçma hemen ya. Vurun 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 vurun. Alak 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 alak. Bak Lord oynasın kulelere, biz killere oynarız. Gelin. Çalmasınlar çalmasınlar çalmasınlar.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Çok iyiyiz.
Takımın lordu katletti.
Böyle takımlar can kurban.
Kana susamış. İkide iki attı.
Onun adı deli, eti, eti, Gel Lord gel. Ben önünü temizleyeceğim senin. Korkma. Ne haldeyim. Korkma.
Geri çekil ya da öl.
Şöyle fıtı.
Takımın bir kule yıktı.
Karar senin.
Hadi. Gel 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 gel, oyalanma gel. Koş koş aslanım.
Toplan.
Koş aslanım. Koş aslanım, koş aslanım.
Beni durdurabilmek için en az bir on kahramanlar asla sözünden
Lan ben nereye geçtim kadar?
Efsanevi.
dönmez.
İkide iki. Üçte üç.
Ölüyorum. Çık.
Takımın bir kule yıktı. Rakip katledildi.
Oho, on iki kill aldım.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Aldık. Mwah, tam bir e-sporcu oyunu yaptık. Takım oyunu yaptık be. Lan ilk kez oldu bu. İlk kez bir yere saldır komutu gelince saldıran takım oldu. Hadi be. Ayı olduk. Güzel. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Hoppa. Usta usta. Çırak neredesin evladım? Çok Ah. M V P'de ablanız oldu. Teşekkürler. Ben de sizin performansı takdir ettim. on iki kill.